Merhabalar, namaste, güzel İstanbul'dan sevgiler. Burası Sarıyer Zekeriya Köy ve biz bu haftanın dersi için Sarıyer Belediyesi'nin Vefa Projesi kapsamında canımız Kadir Yiğit Bayraktar'ın isminin verildiği rekreasyon ve ağaçlandırma alanındayız. Bu hafta sizlere yaklaşık on beş dakika sürecek bir Yin Yoga seansı hazırladık. Daha önce de bahsettiğim gibi Yin Yoga klasik yogaya göre daha meditatif bir stil. Pozlarda birazcık daha uzun süre duracağız. Size tavsiyem pozdayken gözleriniz kapalı olsun ve yalnızca bedeninize odaklanın. Siz ve yoga metiniz hazırsanız başlayalım. Rahat bir konumda oturduk. Gözler kapalı olsun. Birkaç derin nefes al ver. Al kollarını geriye, ellerini kenetle, kollarını uzaklaştır. Biraz bedeninden derin bir nefes al. Rahatça ver. Şimdi kenetli ellerini belinin sol tarafına doğru yerleştir. Göğsün açık, nefeslerin düzenli. Tamamlayacağız diğer yöne. Eller belinin sağ tarafında. Omuzlarını hisset, omurganı hisset, kollarını hisset. Gel merkeze, tekrar aç göğsünü, boynunu hafifçe geriye esnettikten sonra dizlerini hafifçe arala ve öne doğru kapan. Son noktada çöz ellerini, metin önüne doğru uzat. Eğer mümkünse alnını yere koy ve göğsünü yere yaklaştırabildiğin kadar yaklaştır. Buradayken doğal nefeste ol. Her geçen an bedenin biraz daha ısınıyor, fark et. Bu duruş yani Shashanka Asana omurgaya, dizlere ve ayak bileklerine esneklik kazandırıyor. Kanın baş bölgesinde yoğunlaşmasını sağladığı için beyni uyarıyor ve nefesi sakinleştirmek, yavaşlatmak için çok doğru bir duruş. Nefesini tutma, doğal akışında olsun. Tüm dikkatini bedenine ver. Pozun bedeninde yarattığı etkiye odaklan. Pozu hisset.
Al nefes. Yavaşça doğrul. Derin bir nefes al. Nefes verirken sırtının ortasından yüksel. Ayak parmaklarını mete tak ve chaturanga duruşuna gel. Doğal nefesteyiz burada. Bu duruş göğüs bölgesindeki kasları, kolları ve bacakları güçlendiriyor. Sağ bacakla güvercin duruşuna geçeceğiz. Sol bacak geriye doğru uzun, sağ bacak dizden bükülü ve tüm gövdeni sağ bacağın üzerine doğru bırak. Eğer mümkünse alnını yere koy. Burada eğer çok zorlanıyorsan dirseklerinde ya da ellerinde durabilirsin. Bedenin izin verdiği yere kadar. Yapabildiğin kadarı her zaman yeterli. Bunu asla unutma. Nefes al. Nefes ver. Bu duruş Raja Kapotasana yani güvercin duruşu. Düşük tansiyon, baş ağrısı ve regl dönemi ağrılarına iyi geliyor. Tiroid ve paratiroidi uyardığı için de çok faydalı bir poz ve ayrıca kısırlık tedavisinde etkisi biliniyor. Nefes al, nefes ver. Bedenini hisset. Pozun bedeninde yarattığı etkiye odaklan. Pozu hisset. Nefes al doğru. Gerideki ayağını mete tak. Tekrar chaturanga duruşuna gideceğiz. Bedenin güçlü. Bedenin aktif. Nefesin aktif. Her geçen an biraz daha güçlendiğini, biraz daha esnediğini fark et. Tamamlayacağız duruşu diğer yöne. Sol bacakla güvercin duruşuna gel. Sağ bacak geriye doğru uzun. Sol bacak dizden bükülü. Gövdeni dizin üzerine doğru bırak. Yaklaşabildiğin kadar yaklaşman çok önemli.
Nefes alıp vermeyi unutma. Nefesin doğal akışında olsun. Eğer buradayken çok zorlanıyorsan dirseklerine ya da ellerine dönebilirsin. Rahat hissetmen önemli. Bacaklarında yoğun bir his oluşmuş olabilir, uyuşmuş olabilir, şu anda karıncalanıyor olabilir. Çok normal. Bedenine odaklan. Pozun bedeninde oluşturduğu hisse odaklan. Nefes al. Nefes ver. Yeniden al nefes. Yavaşça doğrul. Chaturanga duruşuna gideceğiz. Şimdi buradan dizlerini yere yerleştir. Ayaklarını arala ve ayakların arasında oluşan boşluğa otur. Ellerini omurganın gerisine yerleştir. Parmakların sana baksın. Göğsünü yukarı doğru aç. Eğer gelebilirsen önce dirseklerine gel, sonra da tamamen uzan metin üzerine doğru. Burada eğer çok zorlanıyorsan tekrar dirseklerine ya da ellerine dönebilirsin. Bu duruş Supta Virasana. Bel ve ayak bileklerini esnetir ve ayrıca varisli damarlar için çok çok faydalı. Nefesini hatırla, nefesini tutma. Şimdi buradan ayak topuklarını kavrayarak önce dirseklerine gel ve sonra ellerine dön. Tekrar aç göğsünü, boynunu geriye doğru hafifçe esnettikten sonra topla bacaklarını. Sağ diz, sol dizin üzerine denk gelecek şekilde yerleş. İki ayak topuğu da kalçanın yanında olsun ve yavaşça öne doğru kapan. Kollarını geriye al, bedenini gevşek bırak. Nefesin doğal akışında olsun. Tamamen kapan. Doğal nefesteyiz burada. Bu duruş Supta Virasana. Kalça bacak, kas ve eklemlerimizi esnetirken omurgamızı da rahatlatıyor.
Nefesini hatırla, nefesini tutma. Her geçen an bedeninin biraz daha esnediğini fark et. Al nefes, yavaşça doğrul. Tamamlayacağız duruşu diğer yöne. Sol diz, sağ dizin üzerine denk gelecek şekilde yerleş. Topuklar kalçanın iki yanında, tamamen kapan. Kalça bacak, kas ve eklemlerin aktif. Omurgan aktif. Her geçen an biraz daha esnediğini, biraz daha güçlendiğini hisset. Tüm dikkatini bedeninde topla. Tüm dikkatin sende olsun. Nefes alarak yavaşça doğrul. Bacaklarını uzat ve yavaşça sırt üstü uzan metin üstüne doğru. Dizlerini karnına çek, sarıl dizlerini. Şöyle bir salla sağa sola, omurgana masaj olsun. Gevşe, rahatla. Şimdi dizlerini sol tarafa doğru yatır. Başını, boynunu, omurganı sağa doğru döndürebildiğin kadar döndür. Eğer mümkünse sağ omzunu yere koy. Yere tamamen gelmiyorsa yaklaştırabildiğin kadar yaklaştır. Bu duruş Jatara Parivritasana. Sırt ve bel ağrılarına iyi gelir. Ayrıca sindirimi düzenler.
Rahatla, gevşe. Nefesini hatırla. Nefes alıp vermeyi unutma. Derin bir nefes al ver. Tekrar al nefes. Topla dizlerini. Tamamlayacağız duruşu diğer yöne. Dizleri sağa doğru yatır. Başını, boynunu, omurganı sola doğru döndürebildiğin kadar döndür. Mümkünse omzun yere gelsin. Dizler sağ tarafta yerdeyken. İstiyorum ki omurganda derin bir burgu oluşsun. Bu hem iç organlarına da masaj yapacak, omurganı da rahatlatacak. Nefesin sakin, yumuşak ve düzenli. Her geçen an omurganın biraz daha esnediğini, biraz daha rahatladığını hisset. Güzel bir nefes al, dön merkeze, topla dizlerini. Dizlerini karnına çek, sağa sola şöyle bir salla, omurgana masaj olsun. Şimdi buradan ayak tabanların birbirine değecek şekilde dizlerini iki yana doğru aç. Kollarını geriye al. Rahatla, gevşe. Nefesin doğal akışında.
Yavaşça dizlerini kapat. Bacaklar uzun. Kollar bedenin iki yanında, avuçlar yukarı dönük. Tüm beden ağırlığını mete doğru bırak. Burnundan derin bir nefes al. Tamamen ver. Artık doğal nefeste kal. Tüm bedenini gevşek bırak. Beden hissiyatın giderek siliniyor. Ve beden hissiyatı tamamen silinse bile sen kendini hala tam ve bütün hissedeceksin. Çünkü varoluşun bedenine bağlı değil, sen bu bedenden ibaret değilsin. Fark et. Bu anda, bu histe derinleş. Ellerini ve ayaklarını hafifçe oynat. Gözlerini aç. Ellerini kenetle, kollarını geriye al. Derin bir nefesle ger bedenini. Gerin, gerin, rahatla. Ellerinden destek alarak yavaşça doğrul. Sukhasana bağdaş pozundayız. Seans öncesine göre daha rahat oturabildiğini fark et. Bedenin esnedi, dengelendi ve güçlendi. Olması gerektiği gibi. İki yandan derin bir nefesle aç kollarını. Avuçlarını birleştir, ellerini alnına yerleştir. Umarım iyi gelmiştir. Umarım harika hissettirmiştir. Namaste.